Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin okumalarında 92. hadisteyiz ve hayırlı işlere koşmak konusunun 5. hadisindeyiz. An Enes'in radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme ahaze seyfen yevme Uhud. Fekâle men ye'huzu minni hâzâ? Febasatû eydiyehum. Kullu insanin minhum yekul أنا أنا قال فمن يأخذه بحقه؟ فأحجم القوم فقال أبو دجانة رضي الله عنه أنا آخذه بحقه فأخذه ففلق به هام المشركين. رواه مسلم. Enes radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Uhud Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda eline bir kılıç alıp bunu benden kim almak ister diye sordu. Mücahitlerin her biri ellerini uzatıp ben, ben diye cevap verdiler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu defa hakkını vermek şartıyla onu kim alır buyurdu. Bunun üzerine hemen herkes durakladı. Ebu Dücane radıyallahu anhu hakkını vermek şartıyla ben alıyorum dedi, aldı ve onunla müşriklerin kellelerini ikiye ayırdı. Bu hadisi şerif Sahih-i Müslim'de geçmektedir. Mücahitler hakkını vermek şartıyla ifadesinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zafer kazanılıncaya ya da şehit oluncaya kadar savaşmak üzere onu benden kim alır demek istediğini anlamışlar ve kılıcın hakkını gereği gibi ödeyememek endişesiyle de duraksamışlardı. Ebu Dücane radıyallahu anhu ise hiç tereddüt etmeden kılıcı aldı ve sahabilerin zaten cihat meydanında olduğunu, bu kılıcı alanın daha fazla fedakarlık yapması gerektiğini de anladıklarını anlıyoruz. Ebu Dücane bu fedakarlığı üstleniyor. Kılıcı aldığı gibi gözünü kırpmadan savaşa dalıyor ve müşrikleri ortadan ikiye bölüyor. Ebu Dücane'nin zafer ve şehitlik konusunda gösterdiği şevk ve iştiyak, işte bu iki hayırdan birine kavuşmak için acele ettiğinin belgesidir bu. İbni Seyyid Nas Esira adlı eserinde Zübeyir radıyallahu anh'un şöyle dediğini nakleder. Resulullah'tan kılıcı istediğimde bana vermeyip de Ebu Dücane'ye verince bunu içime sindiremedim. Kendi kendime Allah'a yemin olsun ki Ebu Dücane'nin ne yapacağını gözetleyeceğim dedim.
Onu takip ettim. Ebu Dücane kırmızı bir bez aldı, onu başına bağladı. Medineli Müslümanlar Ebu Dücane ölüm bandıyla harp meydanına çıktı dediler. Ebu Dücane rastladığı müşriği yakalayıp öldürdü. Ebu Dücane radıyallahu anhu künyesiyle meşhur olmuş Ebu Dücane sahabilerdendir. Adı Simak bin Haraşe'dir. Uhud Savaşı'nda Musab bin Ömer radıyallahu anhu ile birlikte Resulullah'ı korumuş ve birçok yaralar almıştır. Ebu Dücane Yemame Harbinde savaşında şehit düşmüştür. Allah ondan razı olsun. Bu hadisi şeriften öğrendiklerimizi toparlayacak olursak, hayra koşmakta Ebu Dücane gibi ölümü bile göze almak gerektiğini anlıyoruz. İkinci olarak Ebu Dücane'nin kahraman ve fedai bir sahabe olduğunu öğreniyoruz. Üçüncü olarak da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını daha fazla fedakarlığa ve düşmana karşı durmaya teşvik ederdi. Allah Azze ve Celle bizi de Ebu Dücane gibi hayra koşan ve hayra koşmak noktasında ölümü bile göze alan, fedai ve kahraman olan ve fedakarlığa ve düşmana karşı durmaya noktasında azimli olan kullardan olmayı bizlere lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.